Hangisini boyayalım? Kurbağa boyayalım mı? Baba mı?
Ve banana bu
Bunu mu? Hadi bu hangisiyle boyayacaksın? Ha? O ne?
bir de banana
Pink boyayacaksın. Otur. Ben de boyayayım mı?
boya. Bak boyaya dilimin gitti.
Ne gitti?
Dilim
Aa.
dilim gitti.
Aa, ne yapalım? Bunu ne renk yapalım burayı?
Buraya da
Tamam, onu da yap.
duva duva da duva dedim
Evet. Bak o ne renk bu?
di.
Green yapmışlar bunu. Biz de green yapalım mı? Al Yine hadi.
Bunu bu.
Evet. Gel. Oturabilirsin. Hı. Biz bunu boyayalım. Bunu, bunu. Bunu boyayalım. Gel. Ben de green alayım. Ben de boyayayım. Sen de.
Baba değil.
Evet, boyadın.
Baba değil.
Hı hı.
Baba değil.
Evet. Burayı da yapalım. Burayı ne renk yapalım?
Böyle benim.
Hı.
Böyle de benim.
Tamam.
Böyle de benim.
Blue mu yapalım?
Evet.
Tamam.
Ama
Sen mi yapacaksın? Ben de, ben de red. <laughs> Hadi yap.
da be da
Tamam. Peki. Bunu gösterelim mi bunu ne yaptığımızı? Bunu mu?
beyaz
İpek, ben bir tane güneş yapayım mı?
beş
Bununla yellow.
yellow
Sarıyla.
yedi ne yaptın?
Hı. Güneş.
Benim de yaptım.
Ama neden siyah? Şimdi fırçanı suya sok. Hı, sok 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 sok. Blue ile yapalım mı şimdi bununla? Hı. Evet. Hı.
Beyaz
Evet, bulut yapalım mı? Buraya
beyaz
black mi?
beyaz beyaz.
Blue ile bulut yapalım. Böyle olur mu? Şöyle. Buraya mı yapayım, buraya mı? İpek, ağaçlar ne renk? Hı.
Beyazla mı yapacaksın? Bak ağaç yapayım mı böyle? Ağaç. Ah.
Bunu ne? Bu yaptım. Ne yaptım?
Red yap. Çiçek yap hadi, red çiçek.
Ne yaptın?
Güneş, bulut.
Bak.
Güneş mi yapacaksın sen de? Hı. Hı. Ay. Hı. <laughs> Ne oldu? Ay, ay. Elim boyandı İpek.
Mama.
Bak. Aa. Aa. Yapma, boyandı.
Yaptı.
Ne yaptım? Ne yaptım? <laughs> Hadi. Şimdi hmm, ay ne güzel. Ev mi yapsam, ne yapsam ben?
Bak yaptı.
Evet, çok güzel oldu.
Yapma, yapma, yapma.
Yapmayayım mı? Neden? Bir tane ev yapayım ben. Yapayım mı ev?
Evet.
Hı.
Yapma.
Nereye? Tamam, sen yap evi. Aa. Ay. Nereye? Hı. Tamam, buradasın, buradasın. Hı. Beraber mi yapalım?
Bebek yapayım.
Tamam, beraber yapalım peki. Otur, tamam. Hı, böyle tut, beraber tutalım o zaman.
Bu nereye?
Tut. Heh. Gel de alalım buraya. Ah, tamam, buraya koydum.
Burada.
Oraya.
Buraya.
Tamam, orada dursun. Peki.
Buraya doğdu.
Hadi bakalım. Ben yardım edeyim mi sana? Böyle yapalım mı bak?
Yapma.
Peki tamam, sen yap. Ay pardon.
Burada.
Pardon.
Yaptım.
Yaptın mı? Ay ne yaptın? Ne yaptın? Oo.
Ben gidiyorum.
Dökülüyor. Ay. Ben de burada yemek yapabilir miyim? Böyle, böyle.
Yapma, yapma.
Sen mi yapacaksın? Yardım etseydim sana biraz. Pişiyor mu orada İpek? Bir şey söyleyeceğim. Bunu da şurada yıkar mısın? Böyle fış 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 yıkayabilir misin şurada? Ne olmuyor? İçeyim mi bunu? O kirli mi? Yıka o zaman onu orada. Hmm. Güzel oldu mu? Evet. Ben de bunu içiyorum.
Gitme, gitme, gitme.
Hmm.
Dede.
Sıcak mı?
Dede.
<gasps> Af, çok sıcak. Ay, dilim yandı benim. Çok sıcak.
Bak yaptım mı?
Oldu, tamam.
Böyle bak böyle yaptım.
Evet. Hadi o yemek pişti galiba. Yiyelim mi o yemeği?
Yaptım.
Olmadı mı daha?
Tap tap. Tap tap.
Yardım edeyim mi sana?
Yapma.
Hı. Onu mu yiyeceğim? Ama ben bundan yemek istiyorum.
De.
Yiyeyim mi bundan?
Bana bekliyor.
Bunda ne var? Ne yemek var? Bunda? Çorba mı var bunda?
Doğa.
Öyle mi? Bunda ne var bunda? Bunda? Bunda da pilav.
Ya.
Pilav mı var? Şöyle bu bunun mu? Hayır. Bu bununmuş İpek. Pilav bunda olsun, olur mu?
Bunlar böyle
Bu pilav mı?
bitti.
Pişsin pilav, koy. Tamam, al kapat kapağını. Hı. Pişiyor mu? Gel pilav pişsin biraz orada. Orada pilav mı pişiyor? Ha.
Bir, bitti, bitti.
Pişti mi? Yiyebilir miyiz pilavdan? Hı, hı, hı.
Hmm, hmm, pilav yiyelim. Ben de pilav istiyorum ama. Pilav. Hmm. Pilav mı bu İpek? İpek bir şey soracağım. Yoğurt var mı? Yoğurt var mı? Gel. Yoğurt da ver bana. Ben yoğurt da istiyorum.
<laughs>
Gel, ben yoğurt yiyorum biraz. Kaşık nerede? Hani kaşık?
Bada.
Getir bana kaşığı, yoğurt yiyeyim biraz. Teşekkür ederim. Ay ama vermedin. Ha, oraya mı takılıyor kaşıkların? Çok güzelmiş. Şimdi ben yoğurt mu yiyeyim biraz? Bir şey söyleyeceğim sana. O zaman sen de bana biraz ım, çorba pişir.
Yoba.
Çorba.
Bak dedim.
Çorba mı pişiyor orada? Karıştır. Evet. Şimdi karıştırabilirsin İpek.
Demek ne?
Sen mi yapacaksın? Tamam.
Ne mi yaptı?
Tut bunu. Hmm. Evet. Devam et, devam et, devam et. Hmm.
Oluyor.
Oluyor, oluyor.
Oluyor.
Oluyor. Hmm. Yap, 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 yap. Dur böyle buraya, buraya. Yap şimdi, hadi. Evet, bak aşağı gidiyorlar. Yap. Bak aşağı bak, aşağı bak, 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 bak gördün mü?
Birlikte.
Hadi yap.
Birlikte.
Öyle değil, öyle değil. Böyle yap, böyle, böyle yap. Yap hadi. Yap. Karıştır. Hmm. Hadi gel bakalım.
Di.
Şimdi bunu böyle yapalım. Hadi sen de yap. Al. Al kaşıkla sür. Hmm. Sür bakalım buraya. Hmm. Oy. Hmm.
Hmm. Oldu mu bir tane? Hmm, tamam. Şimdi hmm. İpek, şimdi bunlardan koyalım. Koy bakalım. Koy. Hmm, tamam. Koy. Böyle koyalım. Hmm. Evet. Böyle yapalım. Koy bakalım. Hı. Hmm. Tamam. Domates de koy. Buraları da böyle yap. Böyle. Tamam, tamam, tamam. Buraları da koy. Hmm. Tamam. Ay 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 ay. Bunları da böyle yaptık. Şimdi al bakalım. Bunları elinle koyacağız. Onu bana ver. Hadi koy bakalım. Böyle koy. Koy bir tane daha koy. Hı, koy. Koy bakalım başka da. Hı. Koy.
Baba.
Mısırları da mı koydun? Düzelt hadi al. Al bunu düzelt. Hı. Burada koyalım. Tamam. Oldu. Tamam. Oldu bitti. Aferin benim kızıma.
Yaptım.
Tamam. Bay yap pizzaya. Gel. Sen de gel. Gel sen de gel. Bay bay yap pizzaya, bay bay yap.
Bye bye.
Pişiyor mu?
Bye bye.
Bay bay yap.
Dur kalkma kalkma. Ay dur dur hadi.
Bye.
Hadi atla. Atla. Hadi. Aa, ben yakaladım. Hadi aç ellerini. Aç böyle, aç ellerini. Ah dur. Tamam, bir daha otur. Otur, vereceğim, otur. Otur. <laughs> Hadi. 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 At. Huu, yakaladım. İpek dur, dur orada otur. Şimdi bunu tut. Tut, ben buraya basket atayım. Hadi. Aa, basket.
Oley!
Oley. Şimdi sen ver bana, sen basket at. Bırak bana. Hadi. <laughs> Al tut, ben basket atayım. Otur. Bir, iki. Basket! Şimdi tut sen bu topu. Ver onu bana. Hadi at. At at, atabilirsin at. Basket! Al sen bunu. Şimdi ben atayım. Ay çıktı. Dur bir daha, bir daha, bir daha. Ay atamadım. Hadi bir daha. Ay atamadım, bir daha. Basket! Ver bana. Sen topu ver. Basketi bana ver, sen at. Vermez misin? Senin, senin o ağzını yerim ben. Nasıl bir... Hadi. Ay atamadım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Basket! <laughs> Kendi sokuyor. Aa, kardan adam mı yapmışlar? Bak. Pisi pisi de var İpek orada. Aa, pisi pisilere bak, süt içiyorlar. Evet, anlat bakalım ne yapıyorlar orada? Anlat anlat. Bak orada bak Niloya var, Mete var, Niloya'nın annesi var. Sonra kardan adam yapmışlar. Bak bu kardan adam babacığım, bu kardan adam. Burada da pisi pisiler var. Anne var. Miyav miyav var, mırra mırra var. Hoppa, öyle mi? Aç öbür sayfada ne varmış? Öbür sayfaları da aç bakalım. Ne geldi? Mete mi geldi? Nereye gelmiş Mete babacığım? Aa, ne diyor? Niloya ne diyor orada babacığım? Al mı diyor? Neyi al diyor? Tom'un Olağanüstü Makineleri diye bir kitap var. Babalı kitap. Hatırladın mı bunu? Şimdi bu kitaptan bahsedelim biraz, tamam mı?
Şimdi bir tane çocukla babası varmış. Bunlar böyle bir gölün kenarında, bak bunlar böyle bir gölün kenarında oturuyorlarmış.
Ha.
Evleri varmış. Tom'un da bir tane havhavı varmış. Gördün mü?
Ho, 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 ho.
Hav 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 hav. Evet. Evet. Babası burada bak. Arabası çekiyor onu, görüyor musun? Bak hav hav da koşuyor buralarda.
Evet.
Hı?
Oh, mama diyor.
Mama mı istiyor? Senin tipini yerim ya.
Ne ne dedi kaptan?
Sen mi anlatacaksın? Hadi sen anlat biraz da. Otur buraya, koy buraya babacığım. Koy. Koy. Ha. Anlat bakalım. Otur sen de böyle. Otur sen de böyle. Otur otur. Heh. Hadi anlat bakalım bana. Heh. Hadi anlat bakalım. Heh.
Dedi, dedi, dedi. Oraya gitti, oraya gitti.
Kim gitti?
Baba.
Havhav mı gitti? Niye gitti babacığım? Ha, çevir şimdi. Çevir. Ama bana da anlat. Hadi bana da anlat. Koy buraya. Oraya mı oturacaksın? Otur babacığım hadi. Hadi. Otur.
Dedi, nereye gitti? Nereye gidiyor?
Bak bu sayfaya bakalım. Gel bu sayfaya.
Ben, dedi.
Bak burada ne? Buradakileri anlat. Gördüklerini anlat burada. Ne, ne, ne var orada?
Bak,
O ne?
bak, buradan.
Onu yere koy, bana göster babacığım. Ben göremiyorum ama. Heh. He, bunu mu gösterdin? Uçak. Ne bu? He, orada. He, ben mi oraya geleyim? Tuttum hadi. Hadi tuttum. Sen de buradan tut. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İpek, bu ne? Bu ne? Tuttum, ben de tuttum. Bak havhavla kayıyorlar evin içerisinde. Bak küvetin içine oturmuşlar. Bu ne? Uçak mıydı babacığım bu? He, sen buraya mı? Hadi beni, ben de buraya mı oturayım? E, ta. Hadi ben de böyle oturdum. Tuttum. Ben mi okuyayım şimdi bunu sana? Şimdi babacığım. Bak, bak. Düştün mü? Tutarım ben seni, sen düşme. Ama şu an kitabı ters tutuyorsun. Kitabı böyle çevir. Çevir babacığım böyle. Düz, düz olsun. Aferin. Aferin. Uçak. Üzülmüş değil mi? Üzülmüş. Ay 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 ay.
Tamam, şimdi kapat. Kapat şimdi. Kapat. Evet. Yo yo oluyor bak bak. Kapat, gel beraber kapatalım gel. Bak kapanacak gel. Hoppa. Bak. Oo. Var babacığım, dibinde var.
İpek ne yiyorsun?
Bitmedi, var ama daha dibinde. Olmasa neyse, var ama dibinde. Bir koy yere. Batır şimdi bir daha şeyi. Koy koy. Koy. Evet. Dolandır şimdi içerisinde kaşığı. Dolandır. Önce altından şeyi de tut. Oo, var değil mi? Çok güzel. Bir bastırdı. Bu kesti. Şimdi kapatıyorum babacığım, tamam mı? Kapatayım mı? Kapatayım mı?
Deli babası.
Hoppa. Şimdi
Ye şimdi. Nasıl olmuş pizza? Güzel mi?